Burûc Sûresi Mekke'de nazil olmuştur, 22 ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla, Allah adına. Burçlara sahip gökyüzüne ve gönlünde iman nuru parıldayana andolsun. Geleceği kesin olarak vaat edilmiş kıyamet gününe andolsun. O güne şahitlik edene ve o günde şahitlik edilene andolsun ki, müminleri yakmak için bir hendek kazıp onları içi alev dolu o ateşe atan hendek sahipleri kahrolsun. Hani onlar o ateşin etrafında oturmuş, müminlere reva gördükleri şeyi keyifle seyrediyorlardı. Onlar o müminlerden sırf aziz, hamid, bütün şerefin, kudretin, hamdların ve övgülerin sadece kendisine ait olduğu tek zat olan Allah'a iman ettikleri için intikam alıyorlardı. O Allah ki göklerin ve yerin mülkü, hakimiyet ve hükümranlığı yalnız O'nundur. Ve Allah, Şehid ismiyle her şeye en ince ayrıntısına kadar şahittir. Şüphesiz ki mümin erkekler ve mümin kadınlara imanlarından vazgeçmeleri için işkence edip sonra da tövbe etmeyenlere kıyamet günü cehennem azabı vardır. Bir de onlar için kahreden, yakıcı bir azap vardır. Fakat kıyamet günü iman edip salih ameller işleyenlere altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte büyük kurtuluş ve saadet budur. Resulüm, muhakkak ki Rabbinin kıyamet gününü inkar edenleri azapla yakalaması elbette çok şiddetlidir. Şüphesiz varlığı ilk olarak tecelli edip yaratan, sonra o yaratmayı kıyamet günü tekrar iade eden yine O'dur. Ve O, Gafurdur, Vedud'dur. Kulunu sevdiği için onun her türlü günahını mağfiret eden, hakiki aşkın ve muhabbetin kendisinde tecelli ettiği tek zattır. O, şerefli arşın sahibidir. O, faal'dir. Her anda hükmünü icra edip, dilediği her şeyi yapandır.
Resulüm, Firavun ve Semud ordularının helak haberleri sana geldi mi? Fakat o kafirler hala bir yalanlama içindedirler. Oysa Allah o kafirleri arkalarından, geri dönüşleri olmaksızın ve yardım görmeksizin kıyamet günü çepeçevre kuşatıcıdır. Hakikatte bu yalanlamakta oldukları kitap şerefli bir Kur'an'dır. Onun aslı Allah katında korunmuş bir levhada, levh-i mahfuzda saklıdır.